Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyuncak ile karşınızdayım. Bugün sizlere Türkiye'de daha önce çekildiğini düşünmediğim bir oyuncak tanıtımı çekiyorum ve görsel bir şölen hazırladım sizler için. Zaten onu izlediniz. Şimdi oyuncağın inceleme kısmındayız dostlar. Bu oyuncağın ismini merak ediyorsanız bu oyuncak V F C Heckler Koch işbirliğiyle yapılmış Gen iki M P yedi. Arkadaşlar bu oyuncağı aslında hepimiz çok iyi tanıyoruz. Nasıl mı tanıyoruz? Oyunlardan. Oyunlarda derken şundan bahsediyorum. Call of Duty, Battlefield, Counter Strike bu tarz oyunlarda hepimiz bu oyuncağı, bu tüfeği gördük. Bundaki isim tüfek, bizim şu an kullandığımız ise oyuncak. Yani bu bir tüfek değil. Bu oyuncağı hepimiz çok sevmiyoruz aslında. Çünkü niye? Bu oyuncak ucuz olandı. Daha kolay erişilendi. Ama Call of Duty ve Battlefield tarzı oyunlarda bu tüfekler daha iş görüyor. Çünkü niye? Taramaları yüksek ve yakın mesafede öldürücülüğü çok yüksekli. Gerçekten de gerçek kullanımı bu arkadaşlar. Bu oyuncak gerçekte tamamen C Q B için tasarlanmış, tamamen bina içi ve e, meskun mahallelerde kullanılmak üzere e, ülkelerin özel kolluk kuvvetlerine dağıtılmak üzere üretildi arkadaşlar. Biz şimdi bu oyuncağın bu tarafını bırakalım, kendi tarafımıza gelelim. Şimdi arkadaşlar ne dedim ben o videonun başında? Bu oyuncak Heckler Koch ve V F C işbirliğiyle yapıldı. Her yerinde ve her yerinde oyuncağın Heckler Koch e, lisansı ve patenti var. Yani şunu demeye çalışıyorum. Gerçek bir M P yedi ile bu M P yedi arasındaki tek fark arkadaşlar oyuncağın oyuncak olması. Bu kadar. Gerçeği mermi atarken bu oyuncak boncuk atıyor. Gerçeği dört altı milimetre iken yani e, onun dışında başka bir farkı yok. Hemen gelelim dış görünüşüne. Dostlar dışı tamamen polimerden yapılmış bir plastik. Yani bu şu demek oluyor dostlar. E, evet ger- gerçekçilik hissini biraz daha düşürebiliyor ama hafif bir oyuncak sağlıyor dostlar. Çünkü bu tarz oyuncaklar e, adrenalin yüksek olduğu o alanlarda kullanılıyor. Yani meskun mahalde kullanıldığı, kullanıldığı için full plastik yapılıyor ve hafif oluyor, daha kullanışlı oluyor. Evet, metal oldu mu daha gerçekçi hissettirir ama emin olun elinizde böyle bir dumbbell taşıyormuş gibi düşünün yani. beş kiloluk bir dumbbell taşıyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Şimdi Dışından devam edelim. Üstünde Picatinny Ray var arkadaşlar. Bu Picatinny Ray ne için? Üzerine aksesuarlarınızı takabilmeniz için. Mesela ben bir adet holo, bir adet P on beş takmışım ve burada da e, bağlantı adaptörü takmışım dostlar. Yani siz buraya istediğiniz aksesuarı takabilirsiniz. Hemen arkasına gelelim. Arkasında şöyle bir dipçiğimiz var. Burada küçük bir buton var arkadaşlar. Bunu yukarı doğru ittiğimizde dipçik serbest kalıyor. Kilidinden çıkıyor ve buraya kadar açılıyor. Tek pozisyon bu arkadaşlar. Ya açık ya kapalı. Onun dışında şey yapamıyorsunuz. Şurada falan bırakım diyemiyorsunuz. Ya tam açacaksınız ya tam kapatacaksınız. Açık şekilde bu uzunlukta, kapalı iken ise bu. Ee, ben alırken çok düşündüm acaba e, rahat kullanabilecek miyim diye. Dostlar inanılmaz size manevra kabiliyeti veriyor. Yani e, kesinlikle o konuda içiniz rahat olsun, ferah olsun. Dipçiğinden bahsettik. Dipçiğin arkasında şöyle bir plastik var, o kadar. Onun dışında hemen şu yüzüne gelelim. Bu yüzünde dostlar burada bir atış selektörü var. Emniyet, tekli ve otomatik mod diye gösteriyor. Atım yatağını serbest bırakma mandalımız var. Burada ise şarjör düşürme mandalımız var dostlar. Şarjöründen bahsettik arkadaşlar, düşürme mandalından. Şarjörü seksen ve doksan kapasiteli e, şarjör. Sitesinde yüz yirmi adet yazıyor ama ben en fazla seksen doldurabildim buna dostlar. Onun dışında dolduramadım. Bu tüfeğin diğer bir güzel yanı Scorpion'larda olduğu gibi şarjörünüzdeki B B bittiği zaman dostlar atışı keser. Sizin şarjörü çıkarıp doldurup atım yatağını serbest bırakmanız lazım. Onun dışında tüfeği çalıştıramazsınız dostlar. Bu şekildeydi. Burada böyle bir kabze var. H K M P yedi A bir yazılı bir kabze. Onun hemen devamında ise dostlar e, burada Heckler Koch patenti görüyoruz. Bir adet Picatinny Ray taktığımız bir kısım mevcut. Onun hemen üzerinde ise yine aynı şekilde bahsettim. Ön tarafta şöyle bir susturucu var arkadaşlar. Normalde bunlar susturucu takamıyorsunuz. Buraya ekstra bir aparat yapmanız lazım. Biz buna biraz ekstra bir işçilik yaparak o mevzuyu bu şekilde çözdük dostlar. Hemen onun devamında ise burada bir adet grip var. Bu gripi biz buraya takmak için kendi orijinalindeki gribi çıkardık, söktük. Bu gribi taktık. Yoksa orijinalinde böyle değil. Şurada hazır bir griple geliyor. Biz bunu takmak istedik. Bu modda yapmak istedik. Bu tarafı çevirdiğimiz zaman ise burada da şunu görüyoruz. Bu oyuncak çift el kullanımına uygun. Yani hem sağ elle oyuncular hem de sol elle oyuncular bu tüfeği kullanabilir. Gerçeğinde de aynı olduğu gibi burada da patentler mevcut. Onun dışında dostlar içine gelmek gerekirse bu oyuncak üç yüz yetmiş üç yüz seksen F P S verisi veriyor. Ben ölçmedim ama tahminimce üç yüz kırk üç yüz elli arası çıkar. Menzilini de söylemek gerekirse kırk elli arası etkili menzil, yani azami menzil. Ee, onun dışındakiler ise normal, çünkü şu kadarcık bir namludan bahsediyoruz. Yani bu oyuncaktan da zaten altmış yetmiş atmalarını bekleyemezsiniz. Pil atım yerini hemen size şöyle göstereyim.
Önce dostlar namlunuzu ve susturucuyu çıkarıyorsunuz. Buradaki plastik parçayı söküyorsunuz. Şöyle şurada bir tane yer var. Hemen onu da gösteriyorum. Dostlar buradaki pilinizi şöyle yukarı doğru çekiyorsunuz ve bu şekilde çıkarıp takabiliyorsunuz. Bu Tamiya değil, T-Plug geliyor. T-Plug'ın özelliği ise dostlar ısınmayı engelliyor ve daha makinenizin verimli çalışmasında yardımcı olan bir pil bağlantı sistemi dostlar. Burada ise bir adet Stick No Pro pilimiz var. Ee, şu oyuncağı alan arkadaşlara tavsiyem bu pili kullanmaları. Onun dışında bu oyuncağa gerçekten pil takamazsınız, bulamazsınız. Bu pili almanızı kesinlikle öneriyorum. Dostlar ben size oyuncakta neler olduğunu gösterdim. Pil takımından, pilinden, aksesuarlarından, taktığım aksesuarlardan, F P S'inden ve menzilinden de bahsettim. Atış testi isteyen arkadaşlar olacaktır. E, atış testi şu an yapamıyorum. Çünkü e, burada siviller mevcut. Sivil olduğu için de atış yapmak istemiyoruz. İnsanları korkutmak istemiyoruz. Tamamen e, görsel göstermek istiyoruz. Şarjörlerinden bahsettim. Bu oyuncak şu an Türkiye'de mevcut değil. Bunu almak için yurt dışından aracı bir firma ile getirmeniz lazım. Keza aynı şekilde e, şarjörler de öyle, tüfeğin kendisi de öyle. Bu oyuncağın bana göre bir dezavantajı var. O da şu, kullananlara sordum. Bu oyuncağın içinde bir parça var. Şu an net olarak hatırlamıyorum. O parça plastikten yapıldığı için arkadaşlar her atış sırasında bu parça eskiyor. Eskidikçe de e, güçsüz hale geliyor ve kırılıyor. O kırıldığı zaman da makine çalışmayı kesiyor. Bunu Türkiye'de e, zaten V F C şu makineyi kullananlara sorarsanız size yardımcı olacaktır. O parçayı Türkiye'de C N C çizdirdikten sonra bu makineyi sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında eklemek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Devam edelim. Üzerinde şöyle bir e,
Kafanı sallama.